Unity'de 1 saatten az sürede Lego oyunu nasıl yapılır? Artık Unity LEGO Microgame ile sanal Lego oyunları oluşturmaya başlayabilirsiniz. Unity Microgame serisine yapılan en son güncellemede Unity ekibi ilk 3D oyunlarını 1 saatten kısa bir sürede hızlı bir şekilde oluşturmalarına, özelleştirmelerine ve paylaşmalarına izin vermek için dijital Lego öğelerini yeni kullanıcıların hizmetine sundu. Unity, dünyanın daha fazla içerik oluşturucuları ile daha iyi bir yer olduğuna inanıyoruz. LEGO Microgame ile oyun geliştirmeyi daha erişebilir hale getirmeyi ve yeni kullanıcılar için engelleri azaltmayı düşündük ve bu yüzden Unity Microgame serisini inşa ettik açıklamasında bulundu. Yeni sürüm tamamen ücretsiz ve kodlama deneyimi gerektirmiyor. Sürüm ayrıca yeni kullanıcıların kılavuzlu bir yolu izlemelerine, ilk projelerini bir saatten daha kısa sürede yayınlamalarına ve paylaşmalarına olanak tanıyan basit editör içi eğitimler de içeriyor. Biraz da Unity LEGO Microgame detaylarına bakalım. Lego inşa etmeyi seviyorsanız Unity LEGO Microgame yeni bir yaratıcı yolculuğa başlamak ve ilk oyununuzu yapmak için mükemmel bir yerdir. Lego Games ile ortaklaşa oluşturulan bu sürüm ücretsizdir ve kodlama gerektirmez. Editör içi eğitimler yeni kullanıcıların ilk 3D oyununu bir saatten daha kısa bir sürede yayınlamaya ve paylaşmaya kadar basit bir yolu izlemelerine olanak tanır. Kendi hızınızda giderken, kendi yaratıcı kararlarınızı verirken ve yol boyunca deneyiminizi kişiselleştirirken her şeyin nasıl bir araya geldiğini anlayacaksınız. İşte Lego oyunu yapmanın ve eğlenmenin birkaç basit yolu. İstediğiniz etkileşimli Lego dünyasını sanal tuğlalar ile inşa etmeyi kolaylaştıran yerleşik oyun eylemleriyle Lego Behavior Bricks'i deneyebilirsiniz. Lego Games tarafından oluşturulan 4 karakter arasında en sevdiğiniz Lego minifigür karakterini seçebilir ve oyununuzu oluşturmaya başlayabilirsiniz. Oyununuzu gerçekten benzersiz kılmak için Unity Market'inden indirebileceğiniz farklı yaratıcı modlar ve eklenti temaları ile oyununuzu kişiselleştirebilirsiniz. Oynanabilir oyununuzu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca play.unity.com web sitesinden diğer içerik oluşturucuların oyunlarını keşfedip oynayarak ilham alabilirsiniz. Peki oyun oluşturmaya nasıl başlanır? Yeni kullanıcılar için özel LEGO Microgame sayfasını ziyaret ederek en üstteki Get Started butonuna basmanız yeterlidir. Mevcut kullanıcılar ise sadece Unity 2019.4 LTS'ye sahip olmaları yeterli. Biraz daha oyununuzu modifiye etmenin yollarına bakalım. LEGO Microgame sayfasında Unity temellerini öğrenirken oyununuzu güncellemenin ve kişiselleştirmenin 9 harika yolunu bulabilirsiniz. Yaratıcı mod seçenekleri arasında kendi mini figürünüzü seçme, kendi özel düşmanınızı oluşturma, ganimetleri gizlemek için kilitli bir alan oluşturma ve daha fazlasını bulabilirsiniz. Oyun deneyiminizi gerçekten güçlendirmek istiyorsanız bricklink.com adresinden ilham alabilirsiniz. Daha fazla bilgiye 3dmadmax.com'da bulunan oyun motorları kategorisinden ulaşabilirsiniz. Umarım oluşturduğumuz bu video faydalı olmuştur. İşinize yarayacağını düşündüğümüz yeni 3dmadmax videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.